Değerli izleyiciler, birkaç gündür gazetelerde yer alan, televizyonlarda da izlediğiniz bir haber gerçekten hepimizi kelimenin tam anlamıyla şoka uğrattı ve çok rahatsızlık duyarak izledik bu görüntüleri ve bu haberi. Çünkü çok feci bir kaza meydana geldi Sakarya'da. Go-kart pistinde yaşandı bu feci kaza ve bu kazada çok kötü şekilde, feci şekilde hayatını kaybeden üniversite öğrencisi Tuğba Erdoğan'ın cenazesi bugün toprağa verilecek. Erdoğan'ın ölümünün ardından go-kart pistleri mercek altına alındı.
Adapazarı'ndaki go-kart pistinde hayatını kaybeden Sakarya Üniversitesi Çevre Mühendisliği Bölümü 2. sınıf öğrencisi Tuğba Erdoğan kazadan sadece 20 dakika önce işte böyle görüntülendi. Güvenlik kamerasına yansıyan görüntülerde go-kart aracının aksına dolanarak genç kızın ölümüne sebep olan atkının da Erdoğan'ın boynuna sarılı olduğu görülüyor. Kaza üniversite öğrencisi Tuğba Erdoğan bu kafeden çıktıktan sonra yaşandı. Erdoğan boynundaki atkıyı çıkarmadan go-kart aracına bindi. İddiaya göre başında kask da yoktu. Araç ilerlemeye başlayınca rüzgarın da etkisiyle Tuğba Erdoğan'ın boynundaki atkı savrulmaya başladı. Atkı daha sonra aracın aksına dolandı ve feci son o anda geldi. Erdoğan hayatını kaybetmişti. Kaza sonrasında Erdoğan'ın hayatını kaybettiği pistin faaliyeti durduruldu. Gözaltına alınan işletme sahibi tutuklanma talebiyle mahkemeye sevk edildi. Mahkeme heyeti şüpheli hakkında adli kontrol kararı vererek serbest bıraktı.
Atkıyla binmiştir. Atkı bindikten sonra arabaların arkasında şey vardır. Akis sistemi vardır. Atkı şöyle arkadan akise dolanmıştır. Akise sardan zaten otomatikmen sarıp o şekilde bir kaza olmuştur.
Kaza sonrası gözler go-kart pistlerine çevrildi. Sakarya'da yaşanan üzücü kazayı değerlendiren go-kart işletmecisi Saadettin Seyhan, kazanın ihmal sonucu meydana geldiği görüşünde. Seyhan'a göre sürücülerin atkısını çıkarmadan araca bindirilmemesi gerekirdi.
En önemli hususlardan biri de gelen müşterinin bayan erkek fark etmez fular, atkı gibi eşyalarıyla beraber kullandırmıyoruz.
Evet, kaskımı da taktım. Şimdi güvenli bir şekilde go-kart aracına bineceğim ve test sürüşünü yapacağım. Tabii emniyet kemerini de takacağım. Evet.
Ayaklarını uzatıyorsun.
Sakarya'da yaşanan olay go-kart pistinde meydana gelen ilk kazada değil. 1998 yılında 9 yaşındaki İrem Güneş de saçlarını bindiği go-kart aracının motoruna kaptırmış ve küçük kızın saç derisi soyulmuştu.
Evet, arkadaşlarımdan yine rica edeyim o görüntüleri vermeye devam etsinler. Bu konuları çok iyi bilen bir uzman isim Ethem Genim'le konuşmak istiyorum. Hattımızın diğer ucunda hazır olduğu zaman bu soruları soracağım kendisine. Nerede hata yapılmış olabilir? Nelere dikkat etmek gerekir? Bundan sonra bu tip go-kart pistlerinde veya yarış pistlerinde bir kaza meydana gelmemesi için hangi güvenlik önlemlerini almak lazım? Ona bir bakalım. Çünkü böyle alışveriş merkezlerinin hemen yanı başına açılacak şeyler değil. Eğer açılacaksa da bunun gerçekten fiziki şartlarının çok iyi hazırlanması lazım. Orada uzmanların eğitim veriyor olması lazım. İnsanların böyle çok kontrolsüz bir şekilde go-kart araçlarının üzerine binip istedikleri kıyafetlerle adeta yarışmalara başlamaları olacak şey değil gerçekten. Son derece tehlikeli. Ethem Genim hazırsa bir merhaba demek istiyorum kendisine. Günaydın Ethem Genim.
İyi yayınlar Hakan Çelik. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyi hafta sonları. Keşke biraz güzel bir konuyla bir konuşabilseydik ama bu go-kart faciası, go-kart pistindeki kaza, bu konulara ne kadar dikkat etmek gerektiğini, hiç hazırlıksız bu işlerin olamayacağını bize gösteriyor.
Sağ olun. Maalesef.
Bu bir şaka değil, bu bir oyun değil. Çok ciddi bir makinenin belli bir güçte, belli bir hızda hareketinden söz ediyoruz. Nelere dikkat etmek gerekir? Bu kaza neden olmuş olabilir veya genel olarak bundan sonra böyle kazaların olmaması için ne yapalım ya da ne yapmayalım? Bunları sormak istiyorum bu konunun bir uzmanı olarak.
Sayın Çelik, ilk önce acılı aileye başsağlığı dilerim. Çünkü ben de 2 gündür hala bu kazanın şokundayım. Şöyle diyebiliriz, dünya karting tarihinde böylesine enteresan ve acı bir kaza yaşanmadı diyebilirim. Evet, az önce de sizin de söylediğiniz gibi ufak tefek kazalar yaşanmıştır. Önlemler göz ardı edildiği dakika, çünkü dediğiniz gibi bu araç bir oyuncak değil. Sonuçta 250 kilo civarında bir ağırlık ve 60-70 kilometre süratlere çıkan, ki bunlar amatörlerin kullandığı araçlar, bunların profesyonellerin kullandığı, yani Türkiye Otomobil ve Motor Sporları'nın spor amaçlı yaptırdığı uluslararası ve ulusal karting şampiyonları araçların hızları çok daha fazla. Ancak karting sporu diye bakmıyoruz biz bu olaya. Çünkü bu sonuçta bir eğlence alanında gerçekleşmiş bir kaza. Evet, ilk kullanılan araçlar bizim de kullandığımız araçların bir benzeri. Ancak arada güvenlik kavramı anlayışı Hiçbir tarafından benzerlik ifade etmiyor. Çünkü sizin de söylediğiniz gibi alışveriş merkezleri önünde olan bu pistlere biz hobi karting pisti diyoruz. Türkiye'de bunun kontrolüyle ilgili herhangi bir birim yok. Önlemlerle ilgili alınmış resmi bir karar yok. Ancak Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu üstüne vazife olmamasına rağmen yanlışlıklarla insanların canı yanmasın diye bir hobi karting pisti yönetmeliği hazırladı 2007 yılında. Ancak dediğim gibi bu yönetmeliğin herhangi bir mecburiyeti yok. Bu yönetmeliğin çerçevesinde insanlar pist lisansını nasıl aldı derseniz sorumlu belediyeler böyle bir müracaat geldiğinde, yani karting pisti işletmesi açmak isteyen bir müracaat geldiğinde Otomobil Sporları Federasyonu'ndan bu belgeyi almasını istediler. Spor komitesi de gidip bu pistin güvenliğiyle ilgili konulara baktı. Yeterli gördüyse verdi, eksik gördüğü tarafları tamamlattı. Görevini şifayen bu şekilde yaptı.
Evet. Şunu anlıyorum, yani Türkiye'de tabii çok önemli bir bilgi Ethem Genim'in söylediği, böyle değerli izleyiciler, alışveriş merkezlerinin hemen yanı başında siz de gittiğinizde böyle eğlence parkları veya go-kart, mini go-kart pistleri görüyor olabilirsiniz. Ama bunları düzenleyen bir kurum, bir otorite pek olmadığını ve hatta neredeyse doğru dürüst denetlenmediğini anlıyoruz. Çünkü bu önünden geçerken fark ettiğimiz ama orada ne yapıyorlar diye, yani herkesin yoluna gittiği, işine gücüne gittiği bir şey. Ancak o hadiselerle karşı karşıya kaldığımızda oradaki eksiklikleri anlıyoruz, fark ediyoruz. Ethem Genim'in söylediği gibi bu tabii çok feci bir kaza.
Evet.
Yani bu bir, keşke böyle bir şey olmasaydı ama bundan sonra, bu korkunç kazadan sonra herhalde bir düzenleme ihtiyacı olacaktır. Ethem Genim, nasıl düzenlenebilir? Kimler organize edebilir? Yani hangi ehliyetlere sahip olan insanlar buraları işletme yetkisini almalı? Ne dersiniz?
Şimdi şöyle diyebiliriz. Bu bize mahsus bir uygulama. Avrupa'ya gittiğimizde neredeyse her köyde, her kasabada, büyük şehirlerde onlarca karting pisti vardır. Ancak dediğim gibi bunlar bir yönetmelik çerçevesinde kontrolleri yapılır ve o işletmeyi yürüten kişiler de güvenlik kavramıyla donatılır. Ancak bizde zaten Türk milleti olarak güvenlik kavramını biz hep göz ardı etmişiz Sayın Çelik, biliyorsunuz. Bana bir şey olmaz. Ya ben daha önce de yaptım bunu, bir şey olmadı gibi bir yaklaşımlar olduğu için biz iş kazalarından kendimizi kurtarmamız çok zor gözüküyor bu kafayla gittiğimiz müddetçe. Önce bu güvenlik kavramını bir kültür haline getirmemiz lazım. Bunu da işte mesela otomobillerde emniyet kemeri mecburi, ancak kimse kullanmıyor diyebiliriz yani, veya düşük bir oran kullanıyor. Çünkü kimse Kendi başına bu olayın geleceğini düşünmek istemiyor. Hep başkalarının başına gelir diye bakıyor. Şimdi bugün ben zaten Adapazarı'ndaki bu karting pistine Otomobil Sporları Federasyonu'nun bilirkişisi olarak gideceğim. Savcılıkla orada konu hakkında bir incelemede bulunacağım. Zaten olay yargıya taşınmıştır. Ancak Türkiye'de bu tür özellikle motor sporlarının paralelinde yapılan bu tür amatör organizasyonu mutlaka ve mutlaka bir kontrol altına alınması lazım. Bu çok kolay bir iş değil. Çünkü sabahtan akşama kadar çalışan tesisler bunlar. Güvenlik anlayışı veya önlemleri bir saniyede bile göz ardı edildiğinde her an bir kaza olabilir. Onun için burada işletmecilere çok önemli görevler düşüyor. Sistemi çoluk çocuğa bırakmamaları lazım. İşletme anlamında söylüyorum bunu. Güvenlik kavramında hep ön planda tutmaları lazım. Bu olay, acı olay hepimize bir ders olması lazım.
Çok çok teşekkür ediyorum. Bu değerlendirmeler önemli. Çünkü Ethem Genim yıllarını hem yarışlara hem bu konuyla ilgili güvenlik eğitimlerine vermiş olan ve ileri sürücülük eğitimlerine devam eden bir isim. Ethem Genim'in verdiği bilgilere çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığı için. Sevgili Ethem, çok teşekkürler bu bilgiler için.
İyi yayınlar. İyi yayınlar.
İyi hafta sonları diliyorum. Evet, böyle tabii kazaların bir kez daha meydana gelmemesi dileğiyle bu notlarımızı paylaşalım. Çünkü fotoğraflar dijitalize edilerek verildi. Çünkü böyle bir kazayla daha önce hiç karşılaşmamıştık. Tuğba Erdoğan'ın ailesine de sabırlar dileyelim, başsağlığı dileyelim. Diğer haberlerle devam edelim. Birkaç haber daha verdikten sonra gündemdeki haberlerin ardından vizyondaki filmlere bir göz atacağız değerli izleyiciler.